Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Safa. Bugünkü videomda sizlerle beraber neler yapacağız, ee, nasıl e, videolar çekeceğiz, videolarımızın konusu ne olacak birazcık ondan bahsedeceğim. Ben e, tarantula ve karınca hobisiyle ilgileniyorum ve e, bu yolda size bilgiler vermek istiyorum. Yani iki tane karınca kolonim var, biraz daha geliştirmeyi planlıyorum. Tarantulalarda biraz daha e, kendimi gösterdiğimi düşünüyorum açıkçası. Bugünlük e, Dominican Purple, hobi adı Dom olan bir e, tarantuladan bahsedeceğiz. Bu gördüğünüz tarantula adult boy bir erkek. Gördüğünüz gibi şöyle de çok dürtmeyelim ama e, mor renkleriyle öne çıkan bir tür ve gerçekten de güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. E, bu erkek, yani ömrü üç yıl. Adult olduktan sürede çok yaşamıyorlar zaten. Yem yemeği kesti. Şöyle bir elime alayım. Biraz yakın çekim alayım. Gel bakalım gel. Aynen. Hadi be dur, dur sakin ol. Heh. Birazcık böyle üstten bugün bilgi geçeceğim. Ee, tarantulalar dört adet şeye ayrılıyor arkadaşlar. dört ee, bir saniye. Heh. dört adet kategoriye ayrılıyor. Ağaç türleri, çalı türleri, yer türleri ve tünel türleri diye. Dom bir e, yer türü arkadaşlar. E, yer türleri genelde çok ağ yapmayı tercih etmezler. Yani ağ yapmayı tercih eden türler de var. Mesela C C var. C C diye. O, e, onun da rengi çok güzel. O bir sonraki videomuzda veya ondan sonraki videomuzda çekerim sanırım. Bunlar e, canlı yemle besleniyor arkadaşlar. Elma vesaire bir şey yemiyorlar yani. Yani bir, bu video çok kısa olacak. Yani biraz daha tanıtım, biraz daha bilgi amaçlı çekeyim dedim. Karınca ve tarantulalardan bahsedeceğiz dedim. Ee, bir video karınca, bir video tarantula mı olur bilmiyorum. Bakacağız artık duruma. Besleme videoları, e, sonra çiftleştirme ile alakalı bilgiler. Hiç çiftleştirme yapmadım. Biraz zor bir olay tarantulalarda. Çiftleştirme ile alakalı bilgiler vesaire vesaire. Ufak biraz domun üstünden geçeyim, videoyu kapatayım arkadaşlar. Erkekleri üç ila dört yıl, dişileri on beş on altı yıl yaşayabiliyor bu türün arkadaşlar. Ee, yani klasik <laughs> özellik yer... Ah, ananı avradı. Evet, küfür yok. Bu şey oluyor arkadaşlar. Erkek. Yani bayağı büyük gördüğünüz üzere. Bu kadar. Boş yapmayacağım herhalde artık. Bilmiyorum. Hadi bay bay. <laughs> Neyse, videomu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.